Hayırlı olan her işin başında besmele çekmek, yani Bismillahirrahmanirrahim demek müstehaptır. Birçok hayır ve berekete vesile olur. Hakim-i Tirmizi rahmetullahi aleyhe her hayırlı işe Besmele-i Şerife ile başlamanın hikmetinden soruldu. O da şöyle dedi. Sizler Bismillah'ın yani Besmele-i Şerife'nin hakikatini ve hikmetini sordunuz. Muhakkak ki dünyanın bir zehri vardır. Bu zehir insanı Allah'ı zikretmekten alıkoyan nefsani arzulardır. Her hayırlı işe Allah'ın ismiyle yani besmele çekerek başlamak ise o zehri ortadan kaldırır. Yani besmele-i şerife insanın nefsinin hoşuna giden dünyalık şeylerin panzehiridir. Elhamdülillah demekle kul şükür vazifesini eda etmiş bir halde Allahu Teala'nın huzuruna çıkar. Allahu Teala hayırlı işlerin başında ve sonunda söylenmesi için bu iki mübarek kelamı kullarına ihsan etmiştir. Hasılı Besmele-i Şerife vesilesiyle Cenab-ı Hak kullarına dünya ve ahirette birçok kolaylıklar ihsan etmiştir. Adem aleyhisselama Besmele-i Şerife indirildiğinde şöyle buyurmuştur. Bu mübarek kelime ile evlatlarım Allah'ın azabından kurtulurlar. Besmele-i Şerife Süleyman aleyhisselama da indirilmiştir. O her ne işe girişse Besmele'yi zikreder ve o işte muvaffak olurdu. Dünya mülküne de Besmele ile malik oldu. Besmele-i Şerife en son olarak bütün beşeriyete peygamber olarak gönderilen Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere her işe besmele ile başlamayı emrederek şöyle buyurmuşlardır. Kişi hayırlı, meşru ve mübah bir işe başlayacağı zaman besmele çekerek Allahu Teala'nın ismini anmazsa o iş noksan olur, faydası ve bereketi az olur. Ebu Hüreyre radıyallahu anh hazretlerinden rivayet olunan bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Herhangi bir mühim işe Besmele-i Şerife'den sonra Allahu Teala'ya hamd ederek ve bana salatü selam getirerek başlanmazsa o iş akim kalır. Yani ondan hayır ve bereket umulmaz. Bu hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize her hususta hayır ve berekete nail olmanın yolunu ve en güzel edebi öğretmektedir. Bundan gaflet edilmemelidir. Besmele-i Şerife'nin fazileti yalnızca rivayetlerle değil, Kur'an-ı Kerim'deki açık işaretlerle de sabittir. Nitekim Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Kur'an, alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Şuara Suresi yüz doksan iki.
Kur'ân-ı Kerim'de yer alan surelerin büyük çoğunluğu Besmele-i Şerife ile başlamaktadır. Bu durum, Besmele'nin ilahi kelamın kapısı ve anahtarı olduğuna açık bir delildir. Alimler Besmele'nin Kur'an'daki bu konumunu kulun Allah'la irtibat kurmasının ilk adımı olarak açıklamışlardır. Yine Kur'ân-ı Kerim'de Süleyman aleyhisselamın Belkıs'a gönderdiği mektup zikredilirken şöyle buyurulmuştur. O mektup Süleyman'dandır ve Bismillahirrahmanirrahim ile başlamaktadır. Neml Suresi otuz. Bu ayet, Besmele'nin yalnızca bir zikir değil, devlet işlerinde, yazışmalarda ve önemli kararların başında dahi ilahi bir edep olarak kullanıldığını göstermektedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Besmele'nin günlük hayattaki yerine de büyük önem vermiştir. Sahih hadislerde bildirildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Üzerine Allah'ın ismi anılmayan her iş bereketsizdir. İmam Ahmet bin Hanbel, Müsned. Bu hadis-i şerif, kulun yaptığı iş ne kadar küçük görünürse görünsün, Allah'ın adıyla başlanmadığında o işin manevi bereketten mahrum kalacağını açıkça ifade etmektedir. Yine başka bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yemeğine besmele ile başlayan kimseyle şeytan ortak olamaz. Sahih Müslim. Bu hadis, besmelenin yalnızca ibadetlerde değil, yemek, içmek ve gündelik işler gibi basit görülen fiillerde bile insanı şeytanın tesirinden koruyan bir siper olduğunu göstermektedir. Alimler buyurmuşlardır ki, besmele kalbi gafletten uyandırır, niyeti düzeltir, ameli ibadete çevirir. Çünkü bir kul bir işe Bismillah diyerek başladığında aslında şunu ilan etmiş olur. Bu işi kendi gücümle değil, Allah'ın izni ve yardımıyla yapıyorum. Bu hal kulda tevazu, ihlas ve teslimiyet doğurur. İşte bu sebeple besmele sadece bir söz değil, bir iman beyanıdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine her hayırlı işin başında besmele çekmeyi tavsiye etmekle kalmamış, bunu bir edep ölçüsü haline getirmiştir. Ashab-ı kiram da bu edebe ömürleri boyunca riayet etmiş, hatta mektuplarına, ticaretlerine ve ilim meclislerine besmele ile başlamışlardır. Netice olarak Besmele-i Şerife, kul ile Rabbi arasında kurulan ilk bağ, amellerin bereket anahtarı, nefsin ve şeytanın şerrine karşı ilahi bir sığınaktır. Bu sebeple mümin hiçbir hayırlı işe besmelesiz başlamamalı. Dilini besmele ile, kalbini niyetle, amelini ihlasla süslemelidir.